fazla şarkı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsan başlıyor. Hem <Sessizlik> sempatik hem süper hızlı, muhteşem Sonic geliyor. Kipi gibi bir uzaylı, sanki yıldırım düşüyor. Çok sevecen ve de hırslı, kötülere de dehşet saçıyor. Halim bir numarası, kahraman Sonic geliyor. İşte işte geldi rapçi Sonic Senden kökçen mı sandın? Pala robotnik Beni yalnız mı sandın? Bize dostluk gelir ilk Güzel arabanla vız gelir yaparım onlara nani <laughs> <laughs> Kokma tatlım benim elimden de her iş gelir Beni flash mı sandın? O da benden sonra gelir Bana yeter bir anın bunu herkes bilir Süper Sonic sevenler bu şarkıyı beğenir Dünyanın üstünde Küçük büyük seviliyor herkesçe İşte parlıyor Oyun oynuyor Mavi Sonic geliyor Sen de söyle Dünyanın üstünde Küçük büyük seviliyor herkesce İşte parlıyor Ateş saçıyor Mavi gibi sonic geliyor Hem <laughs> sempatik hem süper hızlı Muhteşem sonic geliyor Kipi gibi bir uzaylı Sanki yıldırım düşüyor Çok sevecen ve de hırslı